Hemen şuradan kıralım arkadaşlar. Evet, kum geliyor. Aha arkadaşlar, tahta geldi. Tahtayı alalım. Karpuz geldi. Bir karpuz yiyelim arkadaşlar. Şöyle hemen. Oh vallahi çok güzel ha. Oh vallahi yedim. Şöyle kıralım. Bu ne? Bu galiba boya. Çimen geldi. Karpuz yine geldi. Baya karpuz geliyor arkadaşlar. Oo. Ha inek, inekçik. Ne haber? Şöyle kıralım. Şöyle, aa, sandık geldi. Elma geldi. Oha. Şöyle ben arkadaşlar bir çapa yapmak istiyorum. Çapayı şöyle bunları böyle yaptık mı dört tane geldi. Çapayı Allah bir şey oluyor. E, çapa yapamadım. Allah Allah, kıralım o zaman da. Bunu baltayla kıralım. Kırıl, tamam. Çimen geldi. İnek çekil buradan. Şöyle şuraya alalım seni. Gir şuraya gir. Heh. Evin içinde arkadaşlar inek var yani. Siz arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. O kadar video çekiyorum yani, bir fas fakire like atın. Şöyle kıralım. Baya toprak geldi. Şu toprakları da alalım. Kaç tane? on sekiz tane toprak. Domuzcuk geldi. Toprağı şöyle yapmam lazım. Burayı genişletelim. Şöyle koydum. iki, üç, dört, beş. Yine inek var ya. Her tarafta inek var. Bu ne arkadaş? Şuraya koyabiliyor muyum? Böyle koydum. Tamam. Buraya da böyle. Tamam. Şuraya dört tane kaldı. Buraya da koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar evim nasıl olmuş? Yorumlara yazın. Daha geliştireceğim bu evi. Şöyle kaç be. İnek gir şuraya. İnek çık gir. İnekler. Ama girmezsiniz girmeyin. Şurada benim yumurtam vardı. Bakalım civciv çıkacak mı? Bir. Çıkmadı. Dur. İki. Üç. Hiçbir şey çıkmadı. Ne yapalım? Şöyle şunu dönüştürelim. Alalım böyle. Buradan da çapa yapacağım. Çapayı şöyle yaptık. Hemen koyalım. Buraya çapalayalım şöyle şu köşeyi. Tohumları ekeceğim. Ama suyum yok burada. Burada olmaz. Suyum burada var. Hmm, o zaman suyu buradan alacağım. Şöyle alalım. Toprak var mı? Toprak yok. O zaman toprağı kazalım mı? Şöyle. Bunu kıralım. Tamam. Yine odun geldi. Aha. Aha koyun geldi. Koyuncuk gel oraya. Gir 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 gir. Girin gir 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 gir. Heh, tamam. İki tane koyunum oldu. Çok güzel. Bunu kıralım. Evet. Kırıl kırıl kırıl. Evet. Boya geldi yine. Boyayı ben ne yapacağım ya? Şöyle kırdım. Tamam. Şimdi yedi tane olmuş. Şöyle bir şey yapacağım.
Şimdi böyle iki tane koyduk mu? İkişer tane koyacağım. Diğer tarafa da iki tane koyacağım. Oradan da şey yapacağım. Ortaya su koyup şeylere ekeceğim arkadaşlar. Ee, tohumları ekeceğim ve büyüsün. Karpuz geldi yine. Şöyle kıralım. Yine odun geldi. Tamam. Aha! Arkadaşlar inekler çoğaldı ya. Vallahi çiftlik kurdum. Şöyle gir gir gir. Koyuncuk gir. Koyun gir koyun. Koyun gir. Girmedi arkadaşlar. Kapatalım. Yapacak bir şey yok. Şöyle kıralım. Bayağı odun geldi ya. Dört tane oldu. Tamam yine bu. Tahtamız bitecek. Taş gelmedi ya. Taş devrine geçemedik. Tamam yine bunu kıralım. Şimdi toprak yedi tane var. Toprağı buraya koydum. Şuradan iki tane koyayım. Yine bitti. Kıralım şöyle. Evet kırdım. Tamam. Şimdi buraya koyalım. Şunları dönüştürelim hemen. İki tane var. Balta yapalım. Baltayı yaptım. Şöyle yine kıralım. Toprak gelmesi lazım ya. Çukuru da kapatacağım arkadaşlar toprak gelirse. Sandık geldi. Deri geldi arkadaşlar. Deriyle ne yapabilirim ki? Kıralım şöyle. Kask falan yapabiliyormuşuz. Gerek yok arkadaşlar kask mask ya. Savaş yapmayacağız çünkü. Tek başımayız. Şöyle kıralım. Odunları kırdım. Kırıl kırıl kırıl. Bayağı odun geliyor arkadaşlar. Toprak gelmedi. Bakalım toprağımız var mı? Yok. Dört tane sandık gelmiş. Sandığı giyeyim. Şuraya bir tane koyalım. Şöyle. Şuraya da koyalım. Dur yanlış yaptık. Kıralım. Shift'e basarsak arkadaşlar bunlar birlikte olmuyor. Şöyle yaptım. Buraya da böyle koydum. Şunun üstüne koyabilir miyim? Tamam. Böyle. Tamam açılıyor. Şimdi kıralım. Kaçıl buradan koyuncuk. Şunları çevirelim. Tamam. Şimdi burayı kıralım. Kırıl kırıl. Şöyle bayağı ladin ağacı geldi. Oo. Çimen falan geldi arkadaşlar. Ağaç geldi. Meşe ağacını şuraya ekelim. Gel. Yok buraya mı ekelim? Şu köşeye ekelim. Köşeye ektim. Ee, toprak var mı? Toprak yok. Evet yine kıracağım. Yine bir ağaç gelmiş. Huş fidanı. Onu da şuraya koyalım şöyle. Sonra bunu kıralım.
Katman kayası arkadaşlar. Level atladık. Yuppi. Yes be yes. Şöyle buraya çimen toprağa koyayım. Yükselsin. Şöyle burayı arkadaşlar kırmak istiyorum. Şöyle baltayı alalım. İki tane kıralım. Üst katman yapacağım çünkü. Tamam. Şimdi böyle çıktım. Böyle çıktım. Buraya bir tane şey koyacağım. Tahta koyacağım. Koyunca yürü. Allah Allah. Allah, her tarafım ağrımış ya. Ne oldu bana ya? Anam ben burada mı uyudum? Ana ben burada uyumuşum. E nasıl oluyor bu? Tarlanın içinde mi yatılır ya? Arkadaşlar siz hiç tarlanın içinde yattınız mı? Yorumlara yazın. Ben yatmışım bakın. Suyum da gitmiş zaten. Yani bir suyum da yok benim. Şimdi arkadaşlar kömürümü kıracağım. Aa bakın ne geldi? Altın geldi. Oo pembe. Ana bunlar ne? Çok değişik şeyler geliyor. Oley. Şöyle yapalım. Neyimizi istiyoruz? Altınımızı. Aha chest gelmiş. Bunu atalım. Ee, chest'i nereye koyacağım? Bunun üstüne koyabilirim. Güzel koyarım. Yani bilirsiniz. Şöyle. Arkadaşlar ben artık tospiyim. Yani neden tospik olduk derseniz to- tospik olmak istedi. Canım ondan tospik oldum. Yoksa olmayacaktım. Neyse. Ee, buraları genişletelim. Evet şöyle koydum. Hemen diyorot koyuyoruz arkadaşlar. Diyorota bakın. Hop hop. İnekçiklerin yerlerini genişletmemiz lazım. Toprağımız var. Toprak önemli. Koydum. Ee, andezit. Andezit ne ki? Arkadaşlar ben bilmiyorum. Yorumlara yazın. Şöyle koyduk. Hemen buraya da koyalım. Aa bitti. Bu ne? Aa, her renkten yapıyoruz yani. Çok değişik bir şey olacak. Yine bitti. E, buzu, aa buz çıktıysa önemli. Buzu eritmemiz lazım. E, buz nasıl erir? Sıcak görmesi lazım. Mesela ben buzu bu ateşe koysam ne olur? Pişmedi. Nasıl oluyor bu ya? Buraya koyacağım. Tamam. Şimdi bir mantar yiyelim, canımız da olsun. Hop hop hop. Çok güzelmiş ya. Buğdayımız var. Kum var. Kumdan cam yapabiliriz. Isıtıp. Yani biliyorsunuz arkadaşlar, kumu ısıtırsak cam oluyor. Yani ben bilirim. Kum var. Ölü boynuz bilmem ne. Yani değişik değişik bloklar ya. Başka neyimiz var? Granit.
Bunu da koyalım. Şöyle koyduk. Hop hop hop. Genişlettik vallahi ya. Arkadaşlar siz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlara da yazın. Yani nasıl bir video çekeyim? Ne tarz videolar seviyorsunuz? Ona göre videoyu çekmeye çalışacağım. Sakar Bebek'le de video gelsin mi? Çok beğendiniz mi? Onu da yorumlara yazın arkadaşlar. Yani ben beğendim. Çok keyifliydi. Çalışma masasından ee, bir tane kürek yapmam lazım. Küreğimi yaptım. Hop yaptım hemen altın kürek. Allah bu ne la? Ana! Kaplumbağa geldi, bana benziyor bu. Bakın arkadaşlar aynı benim. Ana sen burada dur. Arkadaşlar arkadaş geldi, oley be. Evet kırıyoruz, yine altın geldi, oley altın çok severim ya. Bunlar ne, yeni bloklar, güzel. Adamı genişletebilirim. Hop hop hop. Ya inekçik çekil ya. Arkadaş ya inekçik geliyor hep önüme. Bu ne? Tamam kıralım. Hop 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 hop. Anam. Ana ahtapot ölecek. Ahtapot mu? Mürekkep balığı olması lazım. Yapacak bir şey yok. Ee, altınımı pişireceğim. Ee, demiri koydum yanlışlıkla. Oklar varmış bende ya. Aa öldü. Aa su gelmiş bana. Ben suyu mu almışım ki? Öyle suyu koyalım. Su önemli. Başka ne yapabilirim? Sünger. Allah Allah, sünger bile var ya oyunda. Hayret. Nasıl oluyor? Buraya koyalım. Başka? Bunlardan varmış. Mercan balığı şeyi ölüsü. Bunu da koyalım. Mavi buz. Allah Allah. Renkli buz da mı var ya? Ben bilmiyordum. Şöyle koyalım. Bunu da koydum. Başka ne var? Ee, chest var. Yine ben buraya koyayım. Başka elmas, kum. Kumu ısıtıp cam yapabilirim. Başka? Başka da bir şey yok koyacak. Ben bu kumlara gideyim koyayım, ısıtayım. Hop hop gidelim. Kaplumbağa da burada ya. Hemen ocağımıza demirimiz pişmiş. Altını bir pişirelim. Sonra kumumuzu pişirelim. Tamam. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Ee, bir pantolon yapmak istiyorum ben ya. Altın işi demirden e, bir pantolon hemen giyelim. Hop. Oo, Allah yakışıklı oldum ha. Bir de ayakkabı lazım da ayakkabı nasıl yapılıyor bilmiyorum. Yorumlarda belirtin. Şöyle bakalım. Ne var? Koyu meşe kütüğü. Prizman bloğumuş. Prizmarin. Allah Allah, ilk defa duydum. Şöyle koyalım. Hop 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 koydum.
Evet. Buraya da koydum. Bitti. Ee, başka ne bloğumuz var? Aa, blok kalmamış. Mavi buzu nereye koymam lazım? Yukarıya koysam erir mi? Ben bunu eritmek istiyorum ama. Allah. Ateş yaksak eriyebilir. Ha, buraya koyalım. Peki çakmak yapsak işi olur. Çakmağın var mıydı ki? Allah, gidelim şöyle. Chatlerde. Ya çakmağım vardı galiba. Diyor, nasıl yapılıyordu bilmiyorum. Andezit falan var da. Çakmağım yok galiba. Çakıl taşı lazım. Çakıl taşı da yere düşüyordu. Evet, yere düşüyor. Çakıl taşı da toplamadım. Arkadaşlar, çakmağım da yok. Ne yapacağım ben? Yine bu odunlardan verdi. Tamam, bu bloklar. Bak, genişletebiliriz. Hop, aha. Ateş mercan, mercan falan geliyor ya. Ben ne yapacağım bunları? Şöyle. Bizim altınımız pişmiştir. Hemen kumumuzu ısıtalım. Bunu da kıralım. Aa, altın geldi, güzel. Sünger geldi yine. Yine e, demir geldi. Kömür güzel. Şu kömürleri koyalım. Aha, bu ne la? Bu ne öyle? Ana! E, saldırmıyorlar bunlar. Bunlar beni koruyacak galiba.